Şimdi benim şeyli tarla var böyle.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün neredeyiz? Ya bugün bizi oğlan peşine taktı. Ta Amasya'nın Oğuzlar köyüne geldik. Burada e, dümenleme fütürün dümenleme aleti takacak. Onu da ben çekimini yapacağım. Herkesin çekimine benzemez arkadaşlar bizim yaptığımız çekim. E, çünkü otomatik dümenleme ile alakalı çok büyük, bayağı bir çekimler yapıldı. Çok videoları var. Ama Serkan dayınızın farkıyla ben de kendime göre e, bir çekim yapayım dedim. Merak ettim bakalım nasıl yapılıyor. Arkadaşa da hayırlı olsun diyelim yani. Kardeşim kolay gelsin.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim. Hoş geldin.
Sana da hayırlı olsun.
Teşekkürler abi.
Motoruna şeyi taktırıyorsun. Burada çok takılıyor mu?
Uydu tak.
Sizin bu köyde var mı?
Aynen abi, yaygın, bayağı yaygın.
Bayağı yaygın. Evet, bu şu anda gündemde, revaçta. Ee, tabii bizim Amasya Gümüşhacıköy'de daha yeni yeni bizim oralar. Ama sizin buralar bizden on bir iki gömlek yukarıda olduğundan. <laughs>
Estağfurullah abi. Yok burada şimdi şöyle artık teknolojiyle bir bir iç içe olmak zorundasın abi.
Ya doğru doğru. Bu, bu, bu çok hızlanacak yani. Bu artık insanlar işin e, şeyine kolayına kaçıyor. Fütürün şeyi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Evlat.
İyi var oğlum.
İlk başlangıç olarak ne yapıyorsun şimdi? Öncelikle direksiyonu mu söküyorsun?
Şimdi direksiyonu sökmeye çalışıyoruz bakalım.
Ha, sök bakalım, hadi bakalım.
Sökeceğiz.
İlk başlangıç arkadaşlar fütür şeyi de, yani ben şimdi biliyorsunuz böyle bir bilinçli işe girmediğim için hemen aklıma geldiği gibi paldır küldür video çekiyoruz.
Zaten beş parça cihaz.
Bir monitör.
Tableti, ta, tableti, receiver'ı, kamerası, açı sensörü ayrı, altında da direksiyonu bulunuyor.
Ha, bir de direksiyon da var, doğru ya.
Kendi traktörün direksiyonu değiştirmemiz gerekiyor.
Asıl şey o. Öncelikle arkadaşlar bu işte eski direksiyonu sök, yeni direksiyonu tak. Sistem bu. Siz şey yapın, biz de arkadaşına konuşalım. Haydi bakayım. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi sanayiye gidecekmişiz. Sanayide e, daha detaylı güzel bir şekilde söküm yaparız diyorlar. Yani köyde şey yapmayacağız. Hem kurulumu hem kalibrasyon ayarları varmış bunun. Hem New Holland bayisine gidip orada da e, ustaların e, sökülecek yerleri daha iyi sökülür diye e, alet, edevat her şey bizim de var ama e, ama New Holland bayisinde yapalım diyorlar. Yani diyeceğiniz Serkan dayınızın işi yine rast gitmemiş oldu.
Alo. Bu e, uydu için arkadaş geldi.
otuza altmış değil de o zaman yirmi beşe seksen yap.
Arkadaşlar şimdi sanayiye gidiyoruz. Aslında ki sanayiye gitmemizin sebebi de şey, bu motorun hem yağı falan da değişecekmiş. Ama böyle de ne kadar çirkin duruyor bu motor ya. <laughs> Bu e, şeyin e, yağ suyu değişeceği için hem de ikisi bir arada çıksın diye e, üretici e, dümenlemeyi alan kişinin e, talebi bu yönde olduğundan dolayı biz şu anda burada uğraşmayıp direkt bayide işimizi halledeceğiz sanayide. Ne bayi? Bayi değil lan orası neydi?
Ne olan bayi?
Usta NEWHOLLAND usta servisinde servis.
Ne olan servisinde.
Servisinde yapacağız. Bu şimdi
Şimdi kendi orijinal direksiyonu çıkarılacak.
bu ne, e, orijinal direksiyonu hani bazen zorlanıyor diyorsun yani sebebi neden? Hani
Ya işte ya havşal oluyor ya da dediği gibi aparat şey oluyor. Kavrayıcı bir sıvı oluyor.
he.
Frezeyle mili arasında tutuyor direksiyonu. Ondan dolayı zamanla zaten daha çok oturduğundan şiştiğinden o kapatıyor yani. Çok zor çıkıyor. Onun da işte direksiyon sökme aparatı var.
Hı.
Onu takıyor, anahtarla çevirerek atıyor.
Onda kolay çıkıyor yani.
Ondan kolay çıkıyor. Kendi şimdi otomatik dümenlemenin direksiyonu takacağız. Onun kendi motoru olduğundan direksiyonu kendisi çevireceğinden altında motoru var. Göbeği değişecek. Ona uygun göbekleri var.
Onlar rahat oluyor o motor şeyde.
Tabii canım, onu zaten her traktöre özel göbek var yani.
Ha o göbekleriniz ayrı. O göbeği aradığımız ondan yani. Bir.
Numara numara göbek var yani. Her traktör markası mesela T D yüzün ki on üç numara göbek yani normalde. on üç numara göbek takılacak.
Hmm.
Sonra direksiyon sabitlenecek. Motoru direksiyon sabitlenecek.
Ondan sonra sizin yapacağınız aşama şeylerden geçireceğiniz en önemli.
Tablet takılacak, receiver takılacak, R T K dediğimiz e, sinyal alan beyin cihazı yani. Onlar açı sensörü var. Buradan kabloları içerisinden iç, içinden geçirecek. Hepsi birbirine bağlanacak. Aküye gidecek. Akü de kendi zaten bizim uydumuzun kendi şeyi var yani, kendi sigortalı. Ayrıca traktörün elektrik sistemine sokmadan yani kendisi sigortalı bir şekilde temiz bir şekilde oluyor yani. Herhangi bir arıza durumunda kendi sigortasını atıp traktörün iç aksamlarına zarar vermeden kendisini tekrardan şey yapabiliyoruz yani müdahale edebiliyoruz. O yönden iyi oluyor.
İyi, hadi bakalım daha sonra
Ondan sonra da ölçüm, kalibrasyon derken direkt kuruluma, uygulamaya hazır bir şekilde geliyor yani.
Onu oraya mı kuruyor?
Ha?
O çalıya çapara takılmaz diyor mu?
Takılmaz mı?
Tam merkeze koyuyor.
Burası Gönücek Sanayisi arkadaşlar.
Tamam, tam böyle olması gerekiyor. Sıfır.
Bu şey mi? Terazi mi o?
Aha.
Onu şimdi oraya yapıştırıp bırakacağım. Hadi kal, çıkmaz diyorsun yani.
Yani
<laughs> İyi hadi bakalım. İyi canım, ben de İlham kabini neyim delecekler İlham zannediyorum. Sen de aynı şey...
Kabin Kabin delinir mi?
Lan ne bileyim ben şeyini. Te, telefon kaplaması yapar gibi temizleyerek yapıyorsun yani tam şeyli.
Delinir mi?
Hmm. O derece hassas yani hele.
Ben böyle işte. Yani benim şeyim yok, öyle sempatim yok o tarafta.
Ha, ben de yine de otomatik dümenleme dediğiniz gibi biraz şeyli bir şey. Kabinsiz motor olmaz yani.
Kabinsiz motora zor. Yani aparat yaparsın belki.
He.
O şekilde belki olur ama.
Ha, yağmurda yağ. Ama bunun yağmurla yağışının işi yok değil mi?
Yok, zararı görmez bu.
Elindeki şey, telefonun şeyi ne? Ne yapıyorsun? Terazi mi alıyor? Ha bak şimdi.
Terazi, terazi deyince bakıyorum.
Yeşil mi yanar terazi olunca? Ha.
Sıfırdayken yeşil oluyor.
Bak görüyor musun? Hakikaten o. İyi, çok güzel. Eferin, eferin.
O ayrı bir konu. Ama biz sana saatini öyle verelim.
Sen bir bak da Kemal abi, çok bir zarar yoksa iki gün idare etsin bizi.
Tamam.
Patatesi bitireyim de.
Kemal abi yağmur yağacak, yağmur. Patatesi eksin adam, ondan sonra bir daha gelsin.
Ya ben patatese bir şey demedim de. Ama şimdi biz ne diyor? Biz diyoruz ki e, saat üçe dörde yarınki günde saat verirsek ama saat on bir on iki gibi çıkarmak için de çaba göstereceğiz.
Tabii erken de çıkarabiliriz diyor. Evet. Arkadaşlar usta yani şu müşterinin buradan bir hafif bir yağ kaçağı varmış. Onu şu salmayı istemiyor. Temelli ben bunu yapayım. Karterdeki yağı temizleyelim. Yağ değişiminde yağ boşa gitmesin diye uğraşıyor. Ama e, hava durumuna göre bugün de iki üç gün sonra tekrar gelelim. Bu işi patatesimi ekeyim ondan sonra değiştireyim diyor arkadaşlar. Ben de bunlara ortak oluyorum yani. Ne yapayım ya? Bu klimanın olduğu yer mi orası?
Aha oralar olacak. Babam da.
Evet arkadaşlar, kabloların geçmesi için yan taraftaki konsolun söküp kablolar dışarıda gözükmemesi için bu yan taraftaki konsol sökülüyor. Onun altından bu kablolar geçecek.
Şimdi ben şu kabini takayım. Kabini taksam, şunu şuradan şuraya taksam. Kabini ayağa kaldırdım, şuradan, şuradan mı? Biraz. Şimdi şu şekilde olacak.
Kamerayı mı takıyorum oraya?
Aha. Kamerayı da buradan şey yapacağım. Şöyle yapayım.
Kabloyu çıkarttığın yeri gösteriyor lan.
Ha, kablo buraya.
Tamam.
Buradan dışarıdan aşağıya.
Hı. Tamam. Şimdi göbeğe onları mı monte edeceksin?
Tabii önce bir direksiyona takayım.
Bayağı bir uzun işmiş bu ya. Evet arkadaşlar, şimdi de direksiyon takılıyor. Bunu da şimdi şey yapıyoruz. Videomuz çok uzun olduğu için hemen anında kısa kısa keselim diyoruz yani. Şimdi direksiyon takılacak. Kablo takıldı, kamera takıldı. Ondan sonra ön tarafta tekerin yanındaki neydi? Kaleci, o şeyin adı?
Açı sensörü.
Ondan sonra şey takılacak. Ondan sonra da ayarlamalar yapıp elektriği verip işe başlayacağız. O direksiyonu mu tutacak?
Aha, direksiyon sabitlemesi yapacağız ya. Şöyle yapılsın.
Sen sökerken diğer taraftan sana sıkıntı yapardı. Şimdi buralar çıkar bak. Sacın olduğu yer. Geçmiyor mu? Allah Allah. Orada geniş duruyordu ama.
Dur şöyle yap. Ha, bir dakika. Onu bir önce sok. Aynen. Aynen tamamdır.
Şu maviden yapıştırıyor.
Bu da kablonun kablosu şey mi? Akünün kablosu mu?
Hı hı.
Başka kablo var mı?
Nereye?
Şunu tekere bir şey takıyor musunuz? Tekere taktınız.
Açı sensörü şu anda akıllı.
Ha, o kalktı mı?
Hı hı.
He, ben de sabahtan beri onu bekliyorum ya.
Açı sensörü mü?
He, ben oraya şey takılacak diye.
Evet arkadaşlar, yeni sistemde şimdi yavaş yavaş geliştirdikçe açı sensörü, tekerdeki olan açı sensörünü kaldırmışlar. Güncelleme çoğaldıkça kablo sistemi azalıyor. Kabloları istedikleri gibi her tarafa yerleştirdiler ve bayağı da güzel, hiç ortada bir kirli görüntü
Onları cırtlayak Yusuf. Neyle abi? Ha şu kabloyu.
meydana, meydana gelmez. Ha, şunlar birbirine bağlarsanız tamam. Kürünmüş. Bağlantısı da olduktan sonra tamam. Direksiyon takıldı, o takıldı, bu takıldı, tamam.
Çiz.
Hı?
Tekeri bir düzelteceğiz.
Şimdi sen bunda ne? Bunda şey ha, ölçüm için mi?
Bunlar ölçüm için. Burayı kapatıyorum. Burayla işin var mı Yusuf?
Evet arkadaşlar, şimdi dümenlemenin takılma işi bitti.
Tamam. Şey.
Şimdi kalibrasyon ayarları yapılıyor. İki tane zamazingo sapladı oraya. Şimdi bunun ölçümünü yapıp ayarlarını yapıp ondan sonra şu anda burada yapacak. Zaten yapıldıktan sonra tarlaya bir sıkıntı olmuyormuş yani. Tarla ölçümüne de ayrı bir gideriz zaten. Tekerin tam merkezine gelmesi gerekiyor. Değil mi?
Hı hı.
Hı.
Kopik mi? Biraz biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Çok hafif biraz daha. Tamam, tamam.
bir elli beş buçuk.
bir elli beş buçuk. Bak gel bir de kendin bak nereden tuttuğumu.
Aynen.
Peki var ya tamam.
Aynen doğru. Doğru aynen. Dışarı atayım.
Hadi.
Dünyaya biraz saygı, artık bize saygın yok da dünyaya işte millete saygın olsun.
Bana bir parça da getirebiliyor muyuz? Şu şey e, cırt parça. O değil, onu değil, onu değil.
Onu elleme, onu elleme.
O işaret.
Hadi.
Hah onu.
Terazi alıyor değil mi?
Sana. O ucundan değil, ortasından tut plastiğin. Plastiğin ortasına gel. Biraz daha, biraz daha. Ha, oradan tut. iki kırk üç. iki kırk üç.
Evet arkadaşlar, şimdi şu anda e, ölçümler yapıldı. O ölçümler bilgisayara işlenip motorun kalibrasyon ayarları yapılıp ondan sonra o dümenlemeye hazır. Ve şeye gidip e, şu anda merkeze arayıp merkeze kod alıp
Alo.
işlem bitecek yani.
Selamünaleyküm abi. Mesai saatleri içerisinde misin? Mesai saatleri içerisinde misin? Abi bir kurulum yaptığımda bir kayıt açmamız gerekiyor.
Kayıt açılıp ondan sonra işe başlıyor.
Var var.
Gerisi de e,
Korsa. Ben şimdi sana bilgileri, bilgileri atayım abi.
anam, tarladaki peşine takılacak ekipman da peşine takıldıktan sonra onun da
Aynen fotoğraf. Murat abinin kimliği sende var mı abi? Var.
ayarlarını yapıp iş yapılacak. Bunun tekerleri ince olduğu için bu ince tekere göre ayar yapıldı. Tekerler değiştiği zaman kalın tekere göre yeniden bir ayar yapılıp otomatik dümenleme işlemi bitmiş oluyor arkadaşlar.
İki buçuk hilal altına bak.
Belki fotoğrafını.
Bir de dışarıda deneyecekler arkadaş.
Hı? Boş ver. Direksiyon tam düz değil ama.
Tam sinyal olmuş. Ön arka arkası.
Şu anda şeyde değil mi? Kendiniz ellemiyorsunuz.
Yok biz yerlemiyoruz. Üçe çıktı. En fazla üçe çıkalım mı?
Ha? O bisiklet tekerinin de şu an üçe kadar şey yapıyor. Evet.
E aynı çizgiden mi gidiyor şimdi? Ekim'de yanı uğrunu nasıl ayarlayacak? Ha, yanı uğruna durduğu zaman hatta göre gidecek yani. He.
Şu an şeyde direksiyonun sıkılığından biraz bir de şeyden görüyor bak iki santim bisiklet tekerinin şu şeyden.
Vay.
Evet arkadaşlar, bu kalibrasyon ayarı da yapılmış oldu. Bayağı bir uzun video oldu arkadaşlar. Bizim çocuk bu işi kavramış artık yani. Gerçekten çok güzel bir cihaz taktı. Hiç ortada kablo yok. Güzel bir kurulum yaptı. Ellerine sağlık. Kullanıcı Mustafa kardeşimize de hayırlı uğurlu olsun. Vallahi çok güzel oldu. Hoşumuza gitti. Tarlada da aynı sistemi e, yapmış olacak yani. Evet arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Serkan dayınızdan selamlar arkadaşlar. Amasya Göynücek'ten selamlar.